Ee, Kurtuluş sakinleri deyince aklımıza ne geliyor? Özlem Kebap geliyor. Çünkü Özlem Kebap fiyat ve performans olarak gerçekten mükemmel. Yani Kurtuluş'ta zaten bir mahalle kültürü olduğu için sosyal medyada da bunları devamlı mahalle kültürünü yansıttığı için e, birbirlerine de bu halk, mahalle halkı birbirlerine de destek oluyorlar. Zaten Kurtuluş'un e, Facebook'ta, Instagram'da mahalle kültürü sosyal medyası var. Nerede kebap yerim? Nerede bir arıza, telefon arızası, nerede bir, bir şey olur? Bu Kurtuluş halkı bunu iyi yapıyor. Ben de Kurtuluş e, halkının e, Kurtuluş Mahallesi'nden bir takipçim bana e, burada böyle bir yerin olduğunu söyledi. E tabii ben de ben de takipçilerimi asla şey yapmıyorum, kırmıyorum. Onlara e, onların desteklerini de aldığım için şimdi kocaman bir lokmayla, pardon kaşık yaptık.
Kocaman bir lokmayla
Burada çatıl yaptık. Ama yemem lazım.
soğumasın.
Tabii şimdi koca bir lokmayı görmeniz lazım ki. Yani Kurtuluş'a geliyorsanız Özlem Kebabı değil.
Yani
Osman Bey metrosunun tam karşısı.
ünlü Kurtuluş Caddesi'nde hayal kırıklığına uğratmayan bir yer, öyle diyelim yani.
Kesinlikle Kurtuluş.
Evet.